Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, e, Gülin Tıraş ben. otuz iki yaşındayım. K P S S
Efendim, bugün niçin buradasınız?
e, son gününe denk gelsek de K P S S sınavına girebilmek için.
Peki, e, son gün bugün ben epeydir burada bir kuyruk görüyorum. E, kaydo, yani şey yapamama, başvuramama tehlikesi var mı?
Yok. E, sabah farklı bir okuldaydık. Orada sıra numarası alamadık. Öyle bir sıkıntı yaşadık. E, sabah çok erkenden dokuzda sayı numaraları, sıra numaraları bitiyor. E, bizi birkaç kişi Alsancak'a yönlendirdi. O sebeple Alsancak'a geldik. Burada sıra numarası aldık ama sabah dokuzdan beri bekliyoruz.
Peki, e, ÖSYM'de daha önce biliyorsunuz e, eski ÖSYM Başkanı e, gözaltına alındı. E, soru çalınmaları, soruların satılması vesaire vesaire üç kağıtlardan ötürü. Siz e, bu gireceğiniz sınavda ÖSYM'ye güveniyor musunuz?
Kesinlikle bu sefer daha umutluyuz. Ee, o tarz olayların yaşanmamasını diliyoruz. Yaşanmayacak diye de ümit ediyorum. Çünkü e, yani haberlerden aldığımız kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla elemeler, e, çıkartılmalar oldu. Umarım bu sınavda öyle bir şey yaşamayız.
Hmm. Yani FETÖ e, gitti diyorsunuz, A K P düzgün bir şekilde yapar ya, diyorsunuz.
Dert bitti, dert bitti. Dedik bile.
Umut ediyorsunuz.
Evet. İnşallah, evet.
E, peki. Teşekkür ederim efendim.
O amaçla zaten başvurduk. Yoksa ben daha önce K P S S'lere girmemiştim.
Peki efendim. E, röportaj için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
Merhaba efendim. Adınızı alabilir miyim?
Merhabalar, Nevzat İnan.
E, efendim niye buradasınız?
Ee, çocuğumu K P S S sınavı için kaydetmeye geldim Ö S S, Ö S Y M bürosuna. O yüzden buradayım.
Peki A K P her şeyin elektronik ortamda yapılabileceğini iddia ediyor. Bu niye elektronik ortamda yapılamıyor?
Fotoğraftan dolayı kabul edilmiyormuş.
Yani elektronik fotoğrafı keşfedememişler mi?
Ö S Y M yetkililerinin sözlerine göre fotoğraf olmadığından dolayı kabul edilmiyormuş.
Ama Ö S Y M biliyorsunuz daha önce e, Ö S Y M'de epey bir şey oldu. E, hatta eski Ö S Y M Başkanı e, şu anda gözaltında. Ali, Ali neydi soyadı tam hatırlayamadım. E, buluruz, buluruz onu.
Soyadını bir saniye, bir saniye.
Gözaltına alındı biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum.
E, yani Ö S Y M'de bir sürü şey döndü daha önce. Soru hırsızlığı vesaire.
Tabii iki bin, örnek, örnek olarak iki bin on K P S S sınavları işte bir kısmından dolayı yedi bin beş kişi yurt dışına çıkış yasağı falan kondu.
Evet.
Ee, bir kısmının memuriyeti geri alındı. Hatta kişi başına üç yüz bin lira geri alınacağı falan söylendi.
İnşallah herhalde bir daha o tarz şeyler yaşanmaz.
Yani siz güveniyor musunuz Ö S Y M'ye?
Şu an için e, yani yapılacak olan sınavlardan sonra belli olacak güvenip güvenmeyi. Halka tekrar itibarını e, yenileyebilecekler mi? Yoksa eski sistemde mi gidecekler? Yapılacak olan yapıldıktan sonra belli olacak. Sınavlar yapıldıktan sonra belli olacak.
Yani siz A K P'ye güvenmek istiyorsunuz anlaşılan.
Tabii tabii yani güvenmek istiyorum derken yani hükümetin yapacağı bundan sonraki şeyler eğer gerçekten e, realist bir tutum sergilerlerse yani kimsenin hakkını kimseye yedirmezlerse inşallah bundan sonra daha düzgün olabileceğini tahmin ediyorum.
Evet. Yani e, birilerinin adamı olduğu için değil, liyakatla insanlar bir yere gelsin diyorsunuz.
Tabii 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 mutlaka mutlaka tabii tabii.
Cumhuriyet, Cumhuriyet'in e, evet.
Evet evet. Gerçek hakkıyla hak eden gelsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar efendim. Burası İzmir Ö S Y M'nin önündeki park. İnsanlar günlerdir burada e, lise ve denge okulları mezunlarının gireceği K P S S sınavı için e, kayıt yaptırıyorlar. E, çünkü e, fotoğraf e, fotoğraf için e, vesikalık fotoğraf vermek zorundalarmış. Bunu internetten yapamıyorlarmış. Burası sürekli böyle e, güneşin alnında insanlar bekliyorlar. Sürekli kuyruk var. Bugün son gün olması nedeniyle endişeliler ve e, Ö S Y M'ye çok da güvenmiyorlar. Eski e, başkanı gözaltına alınan Ö S Y M biliyorsunuz birçok e, yolsuzluğa karışmıştı. E, ama sınava girmekten başka çareleri de yok. Güvenmek istiyorlar fakat güvenmiyorlar.